Kelebek. Şimdi devam edelim. Aa. Aa bak burada bak. Muz var. Kayısı var. Karpuz var. Şurada şeftali. Şeftali, muz, karpuz, kayısı. Kelebeğin büyüklüğüne bakın. Bizim çekebilmemiz için poz veriyorlar bize bak. Şu mavi çok güzel ya. Hay bak kondu. Kanadı açınca üstü mavi, kapatınca kahverengi. Şunlar da gece olunca ışık. Bak şunlar gece olunca ışık bunlar. Ee, kelebekleri görebilmesi için. Bunlar ufak. Şu uçanlar gerçekten orman havası burası. Herkesin burayı Konya'da Tropikal Kelebekler Vadisi'nin gelmesini e, gerçekten isterim. Çok güzel bir ortam. Orman or e, havası. Güzel. Şelalesi de var. Güzel, böyle anlatamıyorum ya. Gerçekten değişik bir duygu.
Yaprakları, yeşillikleri, güzel bir ortamı, suyuyla, nemiyle ve ortam sıcaklığı ve bunların içinde de kelebeklerin yaşayabilmesi. Bakın şu an buhar veriyorlar. Bunlar otomatik şekilde buhar. Kelebeklerin yaşam ortamını oluşturabileceği, oluşturabilmesi için gerçekten güzel bir Konya Belediyesi'nin gerçekten yapmış olduğu güzel bir düşünce eşliğinde gerçekten Selçuklu Belediyesi öncülüğünde yapılmış burası. Gerçekten güzel bir yer. Bak tahtadan tekne gibi yapmışlar. İçinde yiyecekler var.
Olsun.
Evet.
Aşkım hemen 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 yanında beni. Ben yanında gel hemen. Uçmadan. Çek gibi. Çekemiyorsan ön çekim yapayım.
Geç geç geç.
Gitti. Ver. Geldi. Yine gitti. Ha duruyor.
Şimdi dil gibi bir şey var. Çıkan. Ondan tadı alıyor ya. Aa,
Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Aa bak bu daha bir değişik.
Hani?
Sarı bak. Üstü sarı. Ama bu biraz daha hızlı. Öbürlerine göre var ya biraz daha hızlı.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Kelebeklere dokunmayın.
Demek ki e, ses çıkaranlar bunlarmış.
Ya nereye söylüyor?
Şu onlar bak suyu arar.
Mavi.
Tarafa inelim mi?
Aa, Papagey var. Gel ha?
Costa Rica'dan geldiği yer Costa Rica, geldiği tarih yedinci ayın altısı iki bin yirmi iki. Bunlar kelebeklerin kozaları. Bu biraz daha değişik gördüklerimizden.
Tam şurada ikimizi çeksene. Sen çek. Sen şu tarafa geç. Çekiniyorlar, şu tarafa geç.
Yılan da var.
Burada Tropikal Kelebekler Vadisi'nde olan kelebeklerin çeşitleri.
Müze gibi sergilemek için çeşitlerini, kaç çeşit olduğunu göstermek için böyle sergilemişler.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Aynı.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz. Gezi tek yönlüdür, geri dönmeyiniz.
Böyle görüyorum.
Kelebeklere dokunmayınız. Gezi tek yönlüdür.
Kelebek.
Dur bakayım az. Az yavaş gidelim, bana doğru geliyor.
Bak gittin ama ben alamadım.
Vallahi durduktan sonra ben basmaymışım ya. Te.
Gel buradan.
Ha.
Sen poz ver, sen bozma. Meryem Neva.
Ha, bak bak bak. Ne var?
Çektim.
Ah, ben alabilir miyim şimdi size gelirse?
Hadi inşallah gelirse abla, yavaş yavaş.
Gel.
Yavaş, hızlı yapma, sonra da ben alacağım.
Yavaş. Ben sana yine tutarım hayatım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel bebeğim.
Geldi. Bekle yavaş.